Var, her tarafı açık olan.
Hı.
Orada akşamüstü bir şeyler içmeye gidiyorum arkadaşlarımın yanına.
Peki gel bakalım. Emel.
<clears throat> Şapkayı çok yakıştırdım yüzüne. Ee, etekle bluzun uygun. Ayakkabılar e, kesmiş sanki ama sanki böyle eteğin biraz daha kısa olsaydı diye düşündüm ben.
Emel.
Ee, efendim.
Bugün konuşursun değil mi?
Geliyor mu sesim?
Geliyor sesin de hani hmm, var ya. Şöyle bir
Tamam.
Kırmaktan korkuyormuş gibi konuşuyor Emel.
çırpıda söyle, bir batında söyle. Evet seni
Sanki kırmaktan korkuyor, gerek yok. <laughs>
Tamam. Eteğinin boyu biraz daha kısa
rahat ol.
Yani herkes aynı şeyi yapıyor. Bir tek bana değil, Emel'in genel hali o şekilde.
olsaydı.
Rahat ol, rahat gerçekten.
Tamam. Bir de e,
Konuşmasan ölürsün orada.
Ne ne dedi ben duymadım.
Öldünüz ikiniz yan yana konuşamayınca. Mır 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 mır.
Ne dedi Ayşegül?
Genelleme yapıyorsun ki sen beni Nihal'le genelleyemezsin.
E az önce e, dün ben güldüm diye sen bana yaptın ya.
Ama ikiniz deme, şu an ben onunla bir şey konuşmadım.
Etkiye tepki var bende. Hiçbir şey boş değil bende.
Ben direkt sana söyledim, Ayşegül'e söylemedim.
Neyse, ben yorum sırası almak istiyorum Öykü Hanım.
Az sonra. Peki.
Sen görürsün.
çantanı böyle dümdüz siyah bir şey olsaydı diye düşündüm. Onun dışında güzel yakışmış.
Bitti mi Emel?
Evet.
Peki. Buyurun Ayşegül Hanım. Yavaş, önce bir ayarlarımızı yapalım.
Aşkım. Ee, birincisi Nihal'le beni bir göstermene gerek yok. Ben sadece oradaki tavıra neden güldüğünü. Çünkü bilmediğin bir konu hakkında güldün. Bana da hiçbir şekilde bilmediğine eminim.
Biliyorum ama konuyu. İzledim, izledim, evimde izledim.
Çünkü yok, izlemen değil, konunun doğrusunu bilmen gerekli. Mesela izlediğin kısmında montaj olmuyor ya.
Ben bir şeye gülerken kimseye sormuyorum.
Montaj oluyor hani iz... Bak neden karşımdaki beni dinlemiyor? Bir şey anlatıyorum değil mi?
Dün de sen bana öyle yaptın.
Önce dinleyeceksin, sonra yorum yapacaksın.
Çiğdem bir dur bakalım.
Kim bana ne derse aynısını alacak
Şimdi konu nedir?
Yani
Ben bir saniye.
demiştim.
Konu nedir?
Dün ben güldüm diye onun Adanalı'yla alakalı e, Ayşenur'un yaptığı
ben şimdi yorum yapmaya başladım. Hala.
Tamam peki.
yorumuna.
Anladık.
Ee,
Güldüm yani.
Devam.
genelleme yaptığın için söyledim. Orada bilmediğim bir şey güldün. Çünkü burada bir montaj oluyor ya, sen montajlı halini mesela izliyorsun değil mi? Onun için burada olmuyor oluyorsun. Gülmen bana saçma ve boş geldi. Ayrıca kıyafetine yorum yapacağım. Püsküllü bir şey giydin. Arkadan saçların dümdüz, saçak saçak görünüyor. Ee, burada mesela ben bir şey giydiğim zaman boyumu kestiği söyleniyor. Senin de benden çok uzun bir boyun yok. En fazla birkaç santim. Öyle o kadar uzun etek giyip buti giymeye bence hakkın yok. Ayrıca bir yırtmaç dekoltesi olur. Ya gerçekten uzun bir şey giyer, şuraya kadar açarsın. Ama o boyda bir şey giyince arkadan o kadar yırtmaç vermeye hakkın yok.
Bir görelim yırtmacı.
O kadar öne alsın o zaman ya da başka bir şey.
İşte çok uzun.
O kadar yırtmaç verme ya da eteğin boyunu kestirmesi gerek.
Yanlış olduğu için uzun.
Ayrıca bu kombin tamamen yanlış.
Yürüyemez yoksa.
Çünkü daha spor bir kombin yapabilirdin. Dün Nazlı Kayaaslan'ın giydiği şortu giyebilirdin. O içindeki dantelli şeyi çıkartabilirdin. Ee, ben de senin pek giyinmeyi bildiğini zannetmiyorum. Yani bana göre çok alaturka.
Çok ağır laflar söylüyorsun şu anda.
Ben kendime güvenerek söylüyorum.
Giyindiğini bildiğini zannetmiyorum.
Ağır laf söylemeye de hakkım var.
Demek daha ikinci günden mi karar verdin?
Ayrıca rakibimsin burada.
Bilir kişi.
Jüriden de ötesin maşallah.
Ne alakası var? Ben bunları yapabilirim. Burası bir moda yarışması.
İşte ben de onu diyorum.
E, istediğin gibi sen de bana yorum yapabilirsin.
Ama şimdi giyinmeyi bilmiyorsun diye genelleme yapamazsın ki şu anda. Daha başındayız yani.
Genelleme derken ben bunu sadece sana söyledim. Sen galiba dinlemiyorsun ya da buradan oraya algıda sorun var.
Senden iyi giyindiğimi düşünüyorum ben. Pıtı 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 yürümüyorum en azından görümce.
Şöyle bir şey, burası yürüyüş yarışması değil. Ne kadar güzel. En azından benim bir masumiyetim var. Öyle pıtı pıtı yürüyorum.
Ben masum değilim, ben kadınım. Ben gayet güzel bir kadınım bir de.
Allah'ım çok iddialı laflar.
Aynen.
Neyse muhatap olmayacağım daha fazla.
Sen çenenle iddialı olabilirsin. Sen sus.
Sen bana sen sus diyemezsin.
Aa.
Sus diyebilirim.
Niye öyle bir şey dedin?
Ve sürekli senin güzelliğini dinlemek zorunda da değilim yani.
Dinlemek zorundasınız.
Komik oluyorsun.
Ben sizin çenenizi çekiyorum ya.
Komiksin.
Ama kadınlığıma her şeyime laf ediyorsunuz.
Ay bir şey söyleyeceğim, başka bir şey
Pardon. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Susayım mı?
Burada bir
Gayet
Ay ben bunlardan
şey...
seviyeli bir şekilde yorum yaptım.
bıktım artık. Ben bunlarla mücadele etmek istemiyorum.
Daha dur. Çiğdem daha dur. E daha dur.
Bunlarla derken?
Bunları burada gördüğüm için de çok mutsuzum aynı zamanda.
Bir şey söyleyeceğim, dakika
E daha dur git o
Bir
bir gol bir
zaman.
böyle bir...
oynama, kameralar oynama Çiğdem. Ben şu an fark ettim.
Sen neye oynuyorsun?
Ben bir şey söyleyeyim mi? İçeride o kadar samimi olabileceğim bir insan gibi geliyordun ki bana.
Peki.
İlk gün Gizem'e de söyledim. Bence Çiğdem'le samimi olabilirim ben ya.
Çünkü herkese böyle.
Ama bir baktım Çiğdem'in içinden değişik bir şey çıktı yani.
Peki şunu söyleyebilir miyim? Beni çizgimden çıkartıyorsunuz, size çünkü böyle lazım. Ben başkalarına öyle değilim, ikinize böyleyim.
Yo senin, senin özün bu zaten Çiğdem.
İkiniz derken sen...
Siz evinizde nasıl giyiniyorsunuz? Şakır şakır mı? Ya da herkesle aynı mı konuşuyorsunuz?
Yo gayet güzel giyiniyorum.
Şakır şakır.
Sokağa çıktığımda...
İnsan ekrana çıkınca farklı konuşabilir. Evinde nasıl farklıysa, dışarıda farklıysa burada da bir farklılık var. Orada yayıldığın gibi burada yayılamadığına göre biraz dikkat etmek gerekiyor, değil mi?
Ama senin dikkat ettiğin noktalar farklı.
Burada da kimse seni oturman için getirmedi. Burada konuşman gerekiyor, yorum yapman gerekiyor.
Ee, burada kıyafetini yorumlamak istedim. Bana göre giyinmeyi bilmiyorsun. Bu kadar.
Ama şimdi giyinmeyi bilmiyorsun değil bak. Diyeceksin ki bugün giyinememişsin. Giyinmeyi bilmiyorsun demek genel bir kavram olmuyor mu sence?
Genelliyorum. Bana göre alaturka giyinip kendine bir tarz yapmaya çalışıyorsun. Ama bana göre giyinmeyi bilmiyorsun.
Ne güzel ama bak Alaturka diyebiliyorsun.
Bu benim kişisel fikrim.
Demek ki ben Alaturka bir tarzım.
Belki ben yanılıyorum, belki ben yanılıyorum. Sen jürinin karşısına geçeceksin. Ama bak ben senin rakibinsem bence bunu hazmetmeyi öğren.
Ama
Çünkü bunu hazmetmek için buraya geliyorsun.
okey.
Bunu duyacağını bilerek geliyorsun.
Şunu yapmayı sevmiyorum Ayşegül'cüm ben. Şimdi burada sen bana kötü kötü söyleyince ben de sana diyorum sen de öylesin demek istemiyorum. En sevmediğim tarz.
İstediğini diyebilirsin. Ben alınmıyorum ki.
Hani ben de seni aman aman tarz bulmuyorum.
Olabilir, ne güzel.
Sadece e, konuşabiliyorsun yani onu onu biliyorum yani.
Şimdi şöyle bir şey var.
Düğmem patladı.
Ee, güzel bir açıklama yaptı aslında. Senin de anlayışla karşılayabileceğin bir açıklama. O genellemeyle ilgili dedi ki bu benim fikrim ve rakibin olarak ben bu görüşteyim, bu fikirdeyim.
Ama genelleyemez beni giyinemiyorum anlamında. Daha iki gün gördü.
Bu benim fikrim diye kendisini ayırdı. Sen
Belki ben bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Jüriden öğreneceğim. Bu benim sana karşı fikrim. Alaturkasın, kendince bir...
Sen kendini bilmiyorken beni nasıl biliyorsun giyinip giyinemediğini?
Hiç susmuyor ki ya, hiç susmuyor ki.
Bu bir şimdi ilginç bir laf oldu. Kendini bilmiyor daha.
Bence ikiniz birleşin, size bir rap albümü yapsınlar.
peki
Çok hızlı konuşuyorsunuz.
Bence hakem tutmak lazım. Sus Çiğdem, konuş Ayşegül.
Ediyle bir de oldular. Güçlendiler bunlar.
Hayır, Edi ile Büdü değil, ben Ayşegül'le Çiğdem sohbetinin sonsuza kadar devam edebileceğine inanıyorum.
Eder. Çünkü bir yerde nokta
Ben
Beni
koyamıyor.
inanmıyorum.
özlediniz değil mi?
Sonsuza kadar devam edebilir.
Bir yerden sonra tat vermiyor çünkü. Bilmediği şeyler hakkında sürekli konuştuğu için anlamıyor da.
Ayşenur haklı, Ayşegül haklı, tamam.
Son bir Tuğçe'den alalım.
Ben sadece ceketini beğendim. Midi boy diyorduk herhalde o elbiseye. Yani ben de giysem boyum biraz daha birazcık daha uzun olduğu için söylüyorum. Benim boyumu da kesebilirdi. Ee, çok açık bir şey giymem gerekiyordu. Çantanla ayakkabın çok fazla hareketli. E, madem bu kadar üstü hareketli, çantası, ayakkabısı hareketli bir şey giydim. Madem saçlarını at kuyruğu yapsaydın diye düşünüyorum. Aslında güzel parçalar ama hepsi bir arada bence olmamış.
Hazır mısın Çiğdemciğim?
Hazırım.
Geçebilirsin. Çiğdem Çelik, etek altmış T L, yelek yüz on dokuz T L, body yetmiş T L, şapka doksan dokuz T L, çanta yüz elli T L, ayakkabı yirmi T L, takı kırk beş T L.
Hoş geldin Çiğdem.
Hoş buldum Nur Hanım.
Ayol ne güzel tatile gitmiştim. Ne güzel evimde oturuyordum. Streslerim bitmişti. Tansiyonum bebekti. on ikiye yedi. Anam ikinci günde ne oldum? Bir tarafımda tuzlu ayran, bir tarafımda limonlu su. Bir iniyor, bir çıkıyor. Bir iniyor, bir çıkıyor. Hava sıcak, göz görmüyor.
Neler olacak bu halimize?
Maşallah. Ah canım. Ay içimden şarkılar söylüyorum hatta. Siz orada konuşuyorsunuz, bak ben böyle yapıyordum bak.
Evet.
Yüzüme bakacak yüzün kalmamış. Doğru bir kelime sözüm kalmamış. Aklını fikrini yalan bürümüş. Sen de mi Leyla?
Bugün adın Leyla.
Allah! Sen de mi Leyla? İçimden ama bunu söylüyorum vallahi ya. Sen de mi Leyla? Bugün günlerden Leyla, adım Leyla. Ama karşıma Kim Kardashian geldi, Kardashian.
Kardeş.
Kardeş.
Herkes bana aynı şeyi söylüyor. <laughs> Dışarıda da.
Dışarıda da değil mi? Ay diyor.
Kimsin kardeşim diyorlar genelde.
Hayır. Kim, Kim Kardashian? <laughs> Ee, nereye gidiyordun?
Ben Levent'te açık bir A V M'de akşamüstü bir şeyler içmeye.
Ha dedin dedin evet. Ben içimden okuduğum için şarkıları unutmuşum.
Hı hı.
Nereden baksan okudum ee, şeyine beş yüz elli altı yüzü buluyor. Ee, yeleğin yetmiş liraymış.
Şu
Yelek yüz on dokuz.
Ay pardon, ay kafa gitti birden.
yeleğim evet.
Ee, yeleğin yüz on beş, eteğin yetmiş.
Evet, evet altmış dokuz do işte.
Ee, şey şapkan pahalı biraz, doksan lira.
Bulamadım. Aslında bunun bu, burasını daha yuvarlak bir şey istedim ben.
Aman aman sakın sakın yani.
<laughs> Şahtı şahbaz olacaktı.
Bir yok estağfurullah, biraz etek boyun uzun. Kahverengiyle siyah, tarçın kahve mi o, görmüyorum ki.
Kiremit gibi.
Evet, e, onunla e, siyahı bir araya getirmek çok ilginç. Ben çok beğenirim. E, esmer, esmere yakışır. Biraz ayakkabılarını fazla buldum. Bir şapkanı çıkar bakayım. Ah kokoşiko seni. Evet. Kız o gittiğin yere ben de gidiyorum. O üstü açık. Hele bu havada çok güzel oluyor.
Çok severim orayı. <laughs>
Ay seni görünce şey derdim. Ay ana kadına bak diye. <laughs> Ama senin proporsiyonun, e, sen böyle gönül yazar gibi bir kadınsın. Boyun yok ama böyle kutu kutu gibi. Çok hoş. E, bilmem. Vallahi bugün bir hoşuma gittin. Dün çok arabi koydun. E, bugün öyle bir kadınsın. Ben de bugün sana. Ay bugün çok bir bonkörüm, neyim? Kız ne verdim? Dur bakayım. Kim Kardashian? <laughs> Altı.
Evet, hoş geldin Çiğdem tekrar.
Hoş buldum.
Eh be.
Bana, evet baktım fiyatlara baktım ama yirmi T L ayakkabı aldın, tebrikler.
Paz- pazardan.
Yani o hakikaten böyle bir ayakkabı için yirmi T L mükemmel bir fiyat. Ama o ayakkabının nasıl giyersin biliyor musun canım? Ee, sigaret pantolon, kot pantolon, yırtmış pantolon, ne bileyim e, mini etek, daha kısa şortun bir şey olabilir. Kot şort olabilir. Öyle giyersin. Bu etin altında olmadı. Boyunu kesti ve çok pencere pencere karışık duruyor. Ben de de şapka sevmedim. Üzerindeki yelek de olmadı. Yelek de bir çıkart. O güzel ucu göster be. Şimdi oldu. Yani senin fikrim yoksa komşu fikrin olduğunu bilmiyorum o şapka takmak ve yelek giymek. Ama iyi, <laughs> iyi ki çıkardın. İyi ki çıkardın.
Ay bana.
<laughs> Ama belki komşu geldi bebeğim, ne bileyim. Çantada zaten daha sade çanta bekliyordum. O zincir olmadı. Fiziğin güzel. Etek kendine güzel. Sen güzel. Ama karışık bugün. Ondan dolayı beş.
Merhaba.
Merhaba Kemal Bey.
O etek boyun o kadar uzun ki o ayakkabıyı mümkün değil giyemezsin.